Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an gördüğünüz TOKİ'nin binaları Betonsan Mahallesi'ne bağlı. Burası eski Pehlivan Kavşağı. Buradan Betonsan Mahallesi'ne doğru ilerleyeceğiz. Ve oradaki şantiye alanlarının son durumunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani bir önceki videoyla bu video arasındaki farkları mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Bakın sağ tarafta. Bir önceki videomuzda buradaki TOKİ dairelerinin içerisine girmiştik. Örnek daire olarak sizlere video çekmiştim dostlarım. İzlemeyenleriniz varsa YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bakın sol tarafta yine yeni bir okul yapıldı. Hüseyin Özbuğday'dı. Bakın şu an ismi A. Mesut Yılmaz Ortaokulu olarak geçiyor. Mezarlık Caddesi'ne gidilen yola doğru yapılan binalar son durumu bu şekilde arkadaşlar. Sol tarafta Betonsan Mahallesi'ne bağlı olan binalar.
Kamera açık mı?
Tabii. Sol taraftaki bunu karşı arkada gördüğünüz TOKİ binaları Betonsan Mahallesi'ne bağlı. Şimdi böyle yavaş yavaş ilerleyelim. Şok Market burası vardı. Depremden sonra hemen sonra açıldı. Hala da faaliyet gösteriyor. Karşı taraftaki inşaatların son durumunu hep birlikte görüyoruz. İnşaatların arkasında 2-3 tane sağlam bina var arkadaşlar. Orada yaşayanlar var. Oraya ben paket götürdüm çoğu kez. Bakın sol taraftaki eski binalar hala yıkılmamış. İçinde yaşayan insanlar mevcut. Büyük ihtimal bunlar bu saatten sonra da yıkılacağını düşünmüyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum ki her tarafı tamamen net bir şekilde görmenizi isterim arkadaşlar. Burada da yine bir şantiye alanı. Burada da yükselen binalar. Aynı zamanda eski yıkılmayan depremden önceki binalar mevcut. Yine sol tarafta yeni yapılan TOKİ binası. Yani dış cephesi bitmiş. Ufak tefek dokunuşlar harici bir şey kalmamış gözüküyor. Ama içerisi, iç cepheyi henüz bitirememişler. Daha tam başlamamışlar. Daha doğru olur bu şekilde söylersek. Yani sol tarafta yine yeni yapılan bir TOKİ binası. Sağ tarafta da kaba inşaatı devam eden bir TOKİ binası. Şimdi eski ticaret kısmına doğru ilerliyoruz. Bakın sağlı ve sollu yükselen binaları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası Atatürk Lisesi'ne giden cadde. Namık Kemal Caddesi miydi? Yine yanlışım varsa lütfen düzeltin. Bilenleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar.
Böyle bayağı bir gelişme olmuş. Burada büyük bir yer yapılıyor. Burası tek katlı. Sağ tarafta da yükselen binalar. Şurada kaba inşaatı bitmiş, boyasına geçilmiş. Oradaki binaların da sıvasına geçilmiş. Sol taraftaki de resmi bir daire olacak gibi duruyor. Bu kadar büyük. Yani büyük ihtimal burası artık pazar yeri mi olur, farklı bir şey mi olur? Onu ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani bu videoda sadece size bu caddeyi gezdireceğim dostlarım. Artık bir dahaki videoda daha farklı bir yerden giriş yaparım. Burası Betonsan Taksi. Bunun sol tarafta abi bu çok takıldım buna ya. Bayağı bir büyük ve bir katlı olması beni düşündürdü, acaba ne olacak diye. Betonsan Taksi durağı. Evet, burası Vali Teoman Okulu'nun karşısındaki şantiye alanı. Burası önceden Betonsan evleri olarak geçiyordu dostlarım. Artık şu an hepsi TOKİ binası. Ama isimleri nasıl olacak bu TOKİ binalarının? Aynı şekilde mi olacak? DGA falan olursa çok sıkıntı abi ya. Gerçekten var ya. Yani biz kuryeler için bu binaları, TOKİ'nin yeni yaptığı binaları bulmak çok zor arkadaşlar. O yüzden Allah kolaylık versin tüm kurye arkadaşlarımıza diyelim. Böyle yavaştan ilerleyelim. Sol tarafta henüz bir gelişme yok. Buradaki binalar zaten vardı. Ama yıkılacak olanlar yıkılmış. Bakın o karşıdaki yıkılmayı bekliyor büyük ihtimal. Orasına çünkü bir tadilat yapılmıyor gibi duruyor. Sağ tarafta bakın buradaki okul. Burası Atatürk Lisesi diye biliyorum ama buradaki okulun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Hangi okul olduğunu veya olacağını. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama okul olacağı kesin arkadaşlar. Evet, yeni yapılan bir inşaat gördük burada. Sol tarafta. Yerinde dönüşüm yapılıyor büyük ihtimal. Gerçi buradaki boş olan yerlerin hepsi yerinde dönüşüm yapılacak diye tahmin ediyorum ben dostlarım. Arka tarafta eski pazar yeri vardı. Sağ tarafta henüz çok bir şey yok. Şuraya gelelim. Burada da yeni yeni yükselen binalar ve binanın zeminini yeni yeni yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Bakın, yıkılmayan binalarda yaşayanlar mevcut. Dediğim gibi yerinde dönüşüm projesi olarak burası yani teker teker yükselecek gibi duruyor arkadaşlar.
Vallahi arkadaki Emek Mahallesi'nin binalarını gördünüz ufak ufak. Şimdi ise burası Vali Göbeği Kavşağı dostlarım. Sağ tarafım ve Akevler, sol tarafım General Şükrü Kanatlı Mahallesi. Bakın sol taraftaki eski pazar yerinin olduğu alanı sizlere göstermek istiyorum. Şu an yavaş yavaş ilerleyelim. Böyle boşluk olan yerden daha geniş görebilmemiz için daha iyi bir açı. Burası eski pazar yerinin olduğu alan dostlar. Büyük ihtimal buradakiler de bina yapılacak. İşte yeni yapılan zeminler, buraya kazıklar çakılmış. Gördüğünüz üzere buradaki zemindeki betonların, yani demirlerin yükseldiği yerlerin hepsi fore kazık çakılımı yapılmış arkadaşlar. Yani hala da yapılmaya devam ediyor fore kazık. Buranın son durumu bu şekilde. Dostlarım, bu videomun da burada sonuna geldim. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı, bildirimleri açmamışsanız bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Yeni Antakya'nın yükselişini, yeniden doğuşunu hep birlikte görelim. İlk haberdar olmak için mutlaka bildirimleri açın arkadaşlar. Aynı zamanda videolarımızı paylaşırsanız o kadar çabuk büyürüz. Biz bir aile olduğumuz için büyürsek hep birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Bana bu yolda destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda ne tür içerikler, nereleri çekmemi isterseniz mutlaka belirtin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.